Bak konsolosun önüne oturduk.
Niye oraya oturuyorsun abi?
Şeyde hayır çünkü merdivene oturduk.
Evet.
Yemek yiyecektik. Ondan sonra birden oradan bir tane hoparlörden adam şey yaptı.
Bağır.
Oraya oturmayın lütfen. <laughs> Kalkın.
Arkadaşlar işten çıktım.
Bunu verme.
Vermedim.
Bunu verme, kaçırırlar bak.
Cihangir'deyiz sadece yani.
<laughs> Cihangir'deyiz
Cihangir'de bir kafe.
Ben de sabah hiçbir şey çekmiyorum.
Öyle.
Sabah çektim aslında.
Ben okulun ilk günü nasıl geçti?
Hani okulu çekmedim işte. Utandım çünkü kimseyi tanımıyorum ya.
Anlatsana. Hadi anlat.
Nasıl geçti? Zaten tanıdığım bir arkadaşım vardı. O yüzden güzeldi yani. Normal dersler çıktık girdik. 1,5 saat ders full görüyoruz. 15 dakika aramız var. Sonra tekrar 1,5 saat. Sonra 10 dakika aramız var. Sonra 50 dakika dersimiz var. Yani bayağı yoğun dersler. Sonra çıktım yemekhanede yemek yedim. Ceylin'in yanına geldim. Sude'yle buluştuk. Sude gözükmüyor şu anda. Bir dakika. <laughs> Dur. Abonesini yükseltelim diye ben niye diyorum? Benim abonem az senden.
Ben bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar.
Ben de bayağıdır atamadım.
Ben de Berenay sayesinde <laughs> YouTube'a başlayacağım.
Bir şey diyeceğim. Şu gözlükler çok güzel.
Sonra işte gittim, yeni bir hocamız gelmiş. Müzik teorisine çok sevdim, çok tatlı bir hoca. Piyano hocam değişmiş, üzüldüm. Onun dışında güzeldi yani. Ha bir de okulumuzun açılış konseri vardı konservatuvar bölümümüzün. O da güzeldi.
Günün bugün.
Hayır.
Ha değil, Ceylin'in değil.
Ama ilk açılış günü.
Bir dakika.
Ama ben ilk açılış günüm güzeldi bayağı, böyle sakindi. Her şeyi kendim yaptım. Kruvasanları fırına attım. Ondan sonra
Oo, onları da mı siz
Onları sen mi?
evet.
yapıyorsunuz?
Kurabiye falan.
Çok kruvasan var, brownie var, banana bread var, çok güzel.
Ceylin fırıncı bile oldu.
Ama şu an yok bana.
Ay ben çok severim banana bread.
Bir daha bir gün gel, tamam mı?
Tamam. Burası Sabiha Gökçen mi? Çok moralim bozuk.
Hello. Betro yiyeceğiz. Bu kombinlerle Betro yiyeceğiz. Çünkü böyle bir insanız biz.
Çok güzel.
Kombinimiz güzel zaten Betro saçma.
Hayır, Betro çok güzel. Sipariş notu geç.
Hello. Şimdi şeye geldik. Betro'ya. Belki de 6. yıldönümümüz, değil mi? Konuş.
Evet, 6. yıl dönümü.
Evet. Betro'ya geldik çünkü burayı seviyoruz. Ondan sonra Çinli'ye gideceğiz. Orada şarap içeceğiz. Şimdi size kombin çekeceğim ama dur şu insanlar gitsin.
Ben gözükmüyorum. Bugün bizim 6. yıl dönümümüz. Retro Burger'e yemek yemeye.
İşte böyle. Kombinimi beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Bu kadar mı? Bak bakayım.
Bir şeye benzedi azıcık.
Ne kadar var mı?
Evet. Değil mi?
Bunlar da kartlar. Sonra bugün şu an utandığım için kamerayı ağzıma sokuyorum. Bir tane istediğim kulübün tanışma toplantısına gideceğim. O da 6.30'da. Şu an saat 2.30 falan. Yani bayağı 4 saat beklemem gerekiyor. Öyle arkadaşımı bekliyorum. Orada kitap okuyorum.
And if you saw my love, you love him too. A love like ours, ooh, have you near me.
Sıla itiyor getirdim.
Beni bu botlarla yürüttü.
Bir de üstüne Sıla gelmiş bu botları giymiş. Bizim kampüsün dağda olduğunu bilmiyor.
Gerçekten botun topuğunu gösterir misin?
Şimdi size göletimizi göstereyim.
Çok korkunç.
Pek estetik değil ama.
Bak ruj sürmeyi unuttuk.
Bakın bir de boğaz manzarası varmış. Ben yeni fark ettim. Sıla.
Yukarıdan daha güzel gözüküyor. Biz şimdi aşağı inelim.
Aynen Sıla söyleyince fark ettim. Boğaz manzaralı.
Berenay da işte çok iyi bakıyor kampüsüne.
Burası, burada yurtlarımız var. Gölet yurtları. Tabii ben yurtta kalmıyorum.
Ama sene inşallah.
Burada of, şu an var ya ben 1,5 aydır ben video atmadım herhalde hala.
Ciddi misin? İyi bir güncelleme yap.
Evet. Çünkü kamerayı bilmiyorum. İlk Ceren Taş'ına utanıyordum ya çekmeye. Söyleyememiştim hemen. Ondan dolayı. Çektim galiba, bir video çıkar herhalde şeyde. Birkaç tane daha çekmiştim. Ama hepsinin kalitesi farklı bak. Biri benim telefonumdan, biri bu iPhone'dan olacak, biri de Berk'in kamerasından. Her seferinde görüntü kalitesi değişecek yani.
Olsun işte farklı farklı açılarla. Öyle şu yukarıya oturacaktık biz Boğaz manzaralı.
Sıla of.
Şu merdivene şey yapacağım şimdi.
Aa bak senin için ördekler gelmiş kenara.
Ne ördeği gelmiş?
Ördekler yüzüyor.
Yine rujum yok.
Tamam, vereceğim sana.
Sıla'nın kombini bugün çok slay.
Evet, Berenay beni güzel bir yere getirdiği için bugün affediyorum onu.
Çok zor şartlarda Sıla buraya geldi bu arada.
3 saatte geldim. 5 aktarma.
Aynen 3 saatte geldi çünkü yanlış aktarma yaptı.
<laughs> Yön bilgim çok.
İşte. Ben bugün çok senin çocuğun gibi oldum.
Evet. Botlar yüzünden.
Hem bot giydin hem de çok şık olmuşsun.
Ben çıkarıyorum botları.
Sıla botlarını çıkarmaya karar verdi. Şaka değil.
Al tut çantanı.
Gerçekten botunu çıkarıp yürüyecek. İlerideki adam buranın güvenliği falan mı? Ne o?
Ay 3 harfliyse.
Kanka saçmalama.
Çünkü ben çok korkarım öyle hikayeler çok duyduğum için.
Burası üniversite kampüsü. Burası güvenlidir diye. Kanka of.
Gene blok konuları.
Neyse size video atacağım. Şu an editleyeceğim gidince. Bu İTÜ vlogu olacak ama çok İTÜ'de olmayacak. İlk çektiğim vlog Ceylinlerle bitmiyor. Şu an onu izlemiş olmanız lazım. Bunu izliyorsanız. Onlarla pek İTÜ'de hiçbir şey. O gün daha ilk günüm olduğu için utanmıştım çekmeye. Ceylinlerle kafeye gidince falan çekmiştim.
Gerçekten. Ayaklarım niye
İnşallah ayağında bir şey batmaz diyorum Sıla'ya.
batmaz. Zaten yollar düzgün. Bak.
Arkadaşlar yollarımız çok güzel.
Botum
Sıla bizi ormana getirdi. Ay!
mesaj aldım ormandan. Berenay ben çıplak ayakla geliyorum. Ayakkabıyla gelemiyorsun ya.
Ay.
Ekmek geliyor yemin ederim. Cevap veriyor. Duydun mu?
Oha.
Hı.
Sıla sen mi yapıyorsun bunu değil mi sadece?
Ben karşı görüyor musun? İnanılmazsın.
Şu an çok huzurlu oldum.
Evet. Bir de ayakkabını çıkarsaydım.
Güzel.
Ayakkabı. Donumu da şey kaldı.
Nasıl?
Arkadaşlar kaybolduk.
Hepsi kocaman. Siteler gibi.
Ben bile bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Hiç buralara gelmemiştim yani.
Şu ileridekiler de mi lojman? Kesin lojman.
Böyle lojmandan içine falan girdik. Çok yoruldum. Arkadaşlar başka bir böyle kampüsün içinde gibi hissetmiyorum yani şu an. Of.
Şu an sanki bir sitedeyiz.
Evet. Yürüyoruz. Ay makyajım artık akıyor. Kusura bakmayın artık ne yapacak şey yok.
Artık kaç saattir yüzünde.
Şimdi şey geldik. Gece saat 10. Cadının evine.
Çünkü biz cadıyız.
Şimdi canımız çok tatlı çekti. Biz de buraya geldik.
Ben de şu an Churchill yapıyorum. Ama diyor.
Şimdi çekeceğim, durun. Bir de suları kırıyordu ama.
Benim hevesini kaçırmışım arkadaşlar. <laughs> Çok utanmış. Açamadım şunu, açsana bana. Çok romantik.
Yeter, yiyeceğim hadi.